Yani şimdi Vedocuğum, parlamenter sistem çok önemli, anladın mı? Yani demokrasinin işleyişi için, hukukun üstünlüğü için, iyi bir sağlık ve eğitim sistemi için, temel haklar ve özgürlükler için, askeri ve vesayetin ortadan kalkması için parlamenter sistem, yani meclisin işleyişi çok önemli.
Tabii canım.
Bu açıdan değerlendirip bu açıdan yorumlamak lazım. Tüm meselelere bu açıdan bakmak lazım. Yani bir tek kişi üzerine kurgulanan sistemlerde bütün bu saydıklarım aksaklığa uğrar. Sosyal hayat ne bileyim daha da daralır, körelir. İnsanlar kendini mutlu hissetmez, huzursuz olur, ekonomi çöker, turizm biter. Yani dışarısı size farklı bakar. Ne bileyim yani bu açıdan değerlendirmek lazım. Bedocuğum, anladın mı? Parlamenter sistem çok önemli.
Çalışıyor.
Merhaba.
Ha, buyurun.
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, <laughs> tabii bence, bence.
Tabii tabii. Tabii canım, buyurun buyurun hoca.
Efendim şimdi yani başkanlık sistemi, evet. Bence de ben destekliyorum şahsım adına. Efendim yani şimdi bütün bu askeri vesayetin bitmesi, bu engellerin, bu şeylerin ortadan kalkması, temel hakların ilerlemesi, demokrasinin oturması, yani her şeyin daha aktif hale gelmesi, ekonominin canlanması için, turizm canlanması için, yani bu açıdan çok önemli. Ben destekliyorum, destekliyorum tabii canım. Yani düşünsene yani. Yani o kadar bürokratik şeyler ortadan kalkacak, bir sürü engel kalkacak ortadan. Yani yollar, köprüler, ne bileyim gemiler, yeni otobüsler, yeni uçaklar, havaalanları. Tüm bunların ekonomiye katacağı şeyleri düşünebiliyor musunuz? Bence desteklenmeli. Ben şahsen destekliyorum efendim. Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoca o neydi şimdi? Az önce yok parlamenterdi, yok vesayetti, yok özgürlüktü. Saydın saydın saydın. Onu ağzının önüne soktu. O neydi?
Ya Bedocuğum, o benim resmi görüşümdü. Allah Allah.
To
Bak ya.
resmi görüş.
Hmm.
Yok bırak hoca Allah'ını. Yok yine sana çekirdek. De buyurun, bu marjinaldir haydi. Bu resmi görüştür.
Ya akademisyen olmak kolay mı sanıyorsun kardeşim sen ya? Allah Allah ya. Acaba hangi kanal ya?
He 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 hoca he.
Hangi kanal acaba akşam izlesem mi? Keşke sorsaydım.